Gördüğünüz gibi andız otu en ideal, en olgun zamana geldi. Görüyorsunuz, kardeşlendi, yapışkanlaştı, katranlaştı. Andız otu özel olarak kaynatılarak içilir. Andız otundan başka hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz. Eğer ki gerçekten sağlığınızı düşünüyorsanız sadece doğal andız otunu kullanmanız gerekir. Yıllarca Lütfü ACET Dede ile biz andız otunu topladığımız için kesinlikle Lütfü ACET dedemizin tecrübelerinden yararlanarak size andız otunu toplayıp kargo ile yolluyoruz. Görüyorsunuz. En sarp yerlerden topluyoruz ve sizlere en iyi andız otunu topluyoruz. Gölgede kurutuyoruz özel tesislerimizde. Sağlığınız için size paketleyip karton kutuda yolluyoruz.